O oh, O oh, O oh, Qaran oh. u geceler men yulduz sen sensin. Həbəlimə vədi, həbər edirsən. Həb yalan yeminlə, həb yalan sözlə. Bir gün gelecek olup gelemez misin? Gelemez misin? Oh, yıldızlarına kayar durmaz yerinde Solar güzelliğin kalmaz yüzünde Sensiz yan verirken Son nefesimde bir yudum su vermeye gelemez misin? Gelemez misin? Sensiz can verirken Son nefesimde bir yudum su vermeye gelemez misin? Gelemez misin? Oh. Aydınlık dünyamı amı kara gel, sempsiya saçımı artmadan gel. Şimdi güzelsin güzelce alışayım senin. Seni son bir defa görmem belki de Yıldızlarla kayar durmaz yerinde Solar güzelliğin kalmaz yüzünde Sensiz can verirken Son nefesimde bir yudum su vermeye gelemez misin gelemez misin sensiz yan verirken son nefesimde bir yudum su vermeye gelemez misin